Pandemi döneminde çok sıklıkla duyduk. Artık bağışıklık sistemi hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Bağışıklık, bağışıklık günlük hayatta çok konuşuyoruz. Tam olarak nedir bu bağışıklık?
Dışarıdan aldığımız bakteri, virüs, mantar vesaire enfeksiyon etkenleri yanı sıra yabancı cisimlere kadar. Mesela dövmeler bile bağışıklık sistemin cevabı ile ilgili bir şeydir. Hatta kendi vücudumuzda oluşan düşmanlara, yani kanser hücrelerine karşı tepki vermeyi sağlayan, ikiye ayrılan esasen birisi doğuştan gelen, bir kısmı da sonradan öğrenilen iki büyük bölümden oluşan hücre ailesidir.
Sık hastalanan bir çocuk ifadesini kullanabilmek için tıbben ne sıklıkta hastalanıyordur?
Yani ayda 3 enfeksiyon, işte 10 günde bir enfeksiyon bizim için normal kabul edilir. Bunun sebebi çocuğun bağışıklık sistemi ya da zayıflığı ya da hızlı fazla çalışması değil. Bunun sebebi kişisel hijyene bu yaş çocuklar hiç dikkat etmemeleridir. Bu konuda takviyeler var. Hepsinin A düzeyine kanıt yok ama güçlü takviyeler var. Ne olduğunu bildiğimiz şeyler var. Bazıları vücudun doğal bağışıklığın parçası olan takviyelerimiz var. Bunlar bize yardımcı oluyorlar.